Beşiktaş'ın sorunu teknik mi, taktik mi, yönetimsel mi? Yoksa futbolcular mı suçlu, ya da asıl suçlu camia ya da taraftar mı? Samsunspor maçından sonra yaptığı açıklamalara bakılacak olursa Sergen Yalçın'a göre sıkıntı psikolojik, takım kazanma alışkanlığı elde edemediği için oyuncuların psikolojisi, motivasyonu biraz bozuk. 2-0 öne geçtiğimiz maçlarda bile oyuncularımız her an tedirginlik yaşıyor, yine mi gol yiyeceğiz, berabere kalacağız, yenileceğiz diye. Rafa Silva bariyerleri büyüttü. Sergen Yalçın'ın motivasyon tarzı daha önceki yıllarda oyuncularına hocadan çok kendilerinden biri gibi yaklaşarak onlara mental anlamda yardımcı olmak üzerine kuruluydu. Ancak Rafa Silva sorunu Yalçın'ın tüm dengesini alt üst etti. Oyunculara onlardan biri gibi yaklaşmıyor. Hatta bazı oyuncularla arasına aşılmaz engeller bile girmiş durumda. İşte eski ve yeni Sergen Yalçın. Eskiden oyuncularına karşı mesafeli ve otoriter değil, samimi olurdu. Şimdi ise geldiği günden beri hiçbir futbolcusunun kalbine dokunamadığı dikkat çekiyor. Eskiden oyuncularına güvendiğini hissettirirdi. Bu kez tam tersi, güvenmediğini açık açık söylüyor. Eskiden takım içinde pozitif bir atmosfer yaratmaya odaklanır, oyuncuların motivasyonunu ve takım içi uyumu artırırdı. Bu kez başaramadı. Futbolcularını hep öne atıyor. Daha önceki dönemde maç sonrası yaptığı açıklamalarla oyuncularının psikolojisini anlamaya çalıştığını gösterirdi. Bu kez maçlardan sonra oyuncuları aleyhine yaptığı açıklamalarla onları basının, taraftarın önüne attı. Önceki dönemde sorunları net bir şekilde dile getirir ve çözüm yollarını konuşurdu. Bu dönem sadece suçlu arıyor. Pek çok oyuncu da başaramadı. Eskiden her oyuncuya özel yaklaşımlar sergilerdi. Ancak şimdi başta Rafa Silva olmak üzere Tammy Abraham ve birkaç oyuncu da bunu başaramadığı net olarak ortada. Önceden kendi parlak futbolculuk kariyerinden gelen birikimle oyuncularının sahada yaşadığı zorlukları ve psikolojik durumları anlardı. Belki de şu an takımda olan hiçbir oyuncunun Beşiktaş seviyesinde olduğuna inanmıyor.